Merhaba arkadaşlar, ben Volkan.
Ben de Furkan arkadaşlar.
Dördüncü bölümümüz arkadaşlar, ara sıra bu sayfa tam yüklenemedi. Bekle falan çıkacak, onları aldırış etmeyelim.
Yani
<coughs> Özür dilerim. Evet arkadaşlar, Kuç maçta devam edin. Ben bunu da geliştim arkadaşlar. Özellikle sniper'ı geliştirdim. Ya bize kötü adamlar geldi. Raze iyi oynuyor ya. Yine Raze onlara gelecek. Agu. Bana ne? Raze. Aa, oley. Raze onlara gitmedi. Evet arkadaşlar, başlıyoruz. İşte arkadaşlar ben o. FPS'de sorun var ya.
Arkadaşlar ben öbür videolarda dediğim, yani dediğimi bilmiyorum ama bir videomuzda dediğim gibi fazla konuşmayacağım. O yüzden yani abime sormayın kardeşin niye konuşmuyor fazla. Yani onu söyleyeyim ben.
Ya ağır çekim gibi bir şey oluyor ama o da güzel oluyor. Geliyorum lan. Hayır, ölmeyeceğim. Şehitler ölmez, vatan bölünmez. Şimdi arkadaşlar 10 dakikalık çekeceğim. Oo, 2 dakikaya olmuş. Ya hemen. Evet arkadaşlar. Babam gelebilir. Çünkü babamın telefonu o kastı. Babamın telefonu burada şarjda. Der ki telefonun nerede falan.
Arkadaşlar ondan da olabilir. Takılı olduğu için.
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bildiğiniz üzere biz kendimize
Özel karakterler seçtik.
karakterler seçmiştik. Onların ne Furkan özel karakterleri, benim özel karakterimi ne Furkan kullanabilir. Onun özel karakterini de ben kullanabilirim.
Burası bende gençler. Ne oluyor? Bir sorun var.
Bir sorun yok. Çok sorun var.
La la la. Haydi haydi haydi. Tekte gider.
Adam cam bastı ya. Gördün mü? Sen de tekte gidiyormuşsun.
Ah be. Bu nedir arkadaş ya?
Hadi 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 hadi. Ağır çekim.
Arkadaşlar ağır çekim olmasa çok güzel olacak.
Lan. Tabi ağır çekim olmasında da kasıyor. Neyse ya. Sonraki videomuzda
İnşallah böyle olmaz.
olmaz değil, ben onu düzelteceğim. Galiba full FPS buna 160 FPS veriyor. Ben bunu tekrar 60 FPS'ye geri döndüreyim. Aynen 60 FPS'ye geri döndüreyim ya da 80 FPS'ye. Evet arkadaşlar, o yüzden de böyle kasıyor yani. Evet arkadaşlar, bazen oyun gaza geliyor, bize patlayıcı mermi veriyor. Bazen
O da ara sıra.
böyle çok kritik vuruşlar yaptığımızda.
Arkadaşlar bazen de roketle böyle bir silah aynı anda bir adama sıktığında öyle büyük bir patlama gibi bir şey oluyor.
Gebermeyin gerizekalı. Patlat abicim sen onu. Ya. Mal mısın ya? İyi ki patlat dedik ha. Al işte senin yüzünden biz öldük.
İşte biraz
Keşke diğer bu takım arkadaşlarıyla
aynen arkadaşlar ya.
konuşabilme olsa.
Böyle çok sıkıcı olmuş. Demeyeyim de öyle. Yani güzel olmamış.
Evet arkadaşlar, niye herkeste bu özel anne var diye sorarsanız arkadaşlar, bir kişi de bir şeyi açınca diğerlerinde de açılıyor.
O yüzden
Daha önce söyledim mi bilmiyorum. Mesela ben bunda Uzi'ye, ay işte tankta Uzi'yi açtım. Buna da geldi. Doktora da geldi.
hepsine geldi yani arkadaşlar.
Aynen hepsine geldi. Oy ne headshot çaktım be. Geliyorum tertip dayan.
Arkadaşlar daha demin gördüğünüz gibi,
Lan sen kimsin lan?
daha demin gördünüz mü kaçırmadınız mı bilmiyorum. Kaçırdınız mı bilmiyorum ama daha demin patlama verdi.
Ay arkadaşlar uykum geldi ya.
Saat bir de 1.
12:45.
Saat 1 arkadaşlar ya.
Yani 1'e yaklaşıyor.
1'e 20 dakika mı ne kalmış? Bir dakika pardon.
Uf, düşüyordun az kalsın.
Arkadaşlar son anda kaldım.
Ay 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 ay.
Arkadaşlar normalde saat 3'e kadar video çekecektik. Yani öyle düşünmüştük.
Arkadaşlar videoyu düzenli günlerde atamam. Ya çünkü bilgisayar bir gün hızlı yüklüyor, bir gün hiç yükleyemiyor. Mermin kalmadı. Evet.
Assassin's Creed. Assassin's Creed ya. Canım kalmadı arkadaşlar.
Evet, şimdi bas.
Heh.
Bas bas.
Bir dakika ya. Arkadaşlar mermi gelmesini bekleyeceğim.
Niye git adamların yerinden al. Uy uy uy, ne kastı ne kastı.
O bende, o bende, o bende. As. O bende.
Mermini boşa harcama.
Ben o yüzden bununla gideceğim.
Ve boom. Of.
Oh.
Sen şükret gebermedin orada.
Aynen arkadaşlar ya. As.
Geberdin geberdin. Her türlü.
Gebermedim, gebermedim.
Her türlü.
Gebermedim.
Oy oy.
Dedim arkadaşlar ben.
Şu an var ya bir canım var bir.
Şu anda onu öldüreceğim.
Yine de iyisi ölçen.
Şu adamı öldüreceğim arkadaş.
Biraz daha ilerle öldürmen için.
Gerek yok. Assassin's Creed. Oley.
Çocuk. Çocuk yapma bunu.
Olo, lo, lo.
Yapma bunu çocuk.
Çabuk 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 almasınlar.
Almadılar almadılar. Ay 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 en güzel ay ay.
Bak o benim adamım. Şimdi geberttim.
Arkadaşlar önceki videolarımda belki söylemişimdir. Arkadaşlar kanalıma intro yapmak isteyen varsa yorum olarak yazsın lütfen. Ya Ben yapacaktım. Böyle hatta böyle nasıl olacağını da yapmıştım. Şey, Maker kan falan gerekiyordu işte. Adı neydi? De işte unuttum şu an.
Medikan.
Ha, kan maker olması lazım. O sorun çıkarttı bizim bilgisayarda. Hadi.
Bence yukarıdan gitme. Ölürsün diyecektim. Biraz zor ölürsün. Hem de biraz kolay ölürsün, biraz zor ölürsün. Ne?
Ya.
Assassin's Creed.
Allah'tan cam var. Hayır hayır, vuramazsın beni.
Ay. Oh.